Openledger, merkeziyetsiz bir yapay zeka eğitimi altyapısı sağlamayı amaçlayan bir blok zincir protokolüdür. Bu protokol, her biri farklı alanlarda bilgiler içeren veri ağlarından oluşur. Örneğin bir veri ağı siber güvenlikle ve bir diğeri dil bilgisiyle ilgili bilgileri içerebilir. Yapay zeka modelleri uzmanlaşmak istedikleri alanla ilgili veri ağlarından bilgi çekebilir. Böylece gereksiz bilgilerden arındırılmış ve hedefe odaklı veri setleriyle daha verimli yapay zeka eğitimi yapılabilir. Protokolün kullanıcıları veri ağlarına veri sağlayarak yapay zeka modellerinin geliştirilmesine katkı sunabilir. Her katkı blok zincir üzerine kaydedilir. Katkı sağlayanlar katkıları ölçeğinde ödüllendirilir. Ödüller ise OPEN Token cinsinden dağıtılır. OPEN Token, protokolün ödül mekanizmasının yanı sıra yönetişim mekanizmasının da parçasıdır. Ayrıca protokoldeki işlem ücretleri de bu kripto varlıkla ödenir. Open Token'ın toplam arzı 1 milyar adettir. Peki OPEN Token nereden alınır? Bitlo'da Türk lirası ile OPEN Token ve yüzlerce kripto varlığı alıp satabilirsiniz.